Selam arkadaşlar, günaydın, hoş geldiniz. Nasılsınız? Şöyle ayarlayayım. Hafta sonu çok şükür. Cumartesi sabahı oldu. Vallahi süper oldu. <laughs> Hadi hemen bir açılım yapalım bakalım, hafta sonuna girdik. Nasıl geçecek? Bir gelişmeler olacak mı? Size karşı aklınızdaki kişi ne durumda? Ne yapmayı planlıyor? İlişkinin durumu nedir? Önce ilişkinin bir genel durumuna bakacağım. Aziz, <clears throat> Joker, Azize, <laughs> Büyücü, Büyük arkanlardan başladık gene. Kılıç dörtlü. Çok şükür biraz serinledi hava. En azından akşamları güzel serin oldu. Okey, güzel. Şimdi dediğim gibi evet, çok büyük arkana var. Hakikaten böyle bir kadersel süreç desek yalan olmaz yani zaten hani ne yapsanız da siz onu seçseniz de bunu seçseniz de yaşanacak yaşanacak gibi bir dönem yani. Şimdi e, bir kere ilişkinin e, temelinde yeni bir başlangıç isteği var. Bu yeni başlangıç isteği daha önce olmadığı gibi sıfırdan bir başlangıç. Ama burada e, tarafların, özellikle karşı tarafın anladığım kadarıyla biraz sabit bir duruşu var. E, biraz böyle ben en iyisini bilirim, en doğrusunu bilirim tarzında bir duruşu var. Bildiklerinden kolay kolay vazgeçmeyen, biraz da bağnaz bir kafası olabilir. Yani benim doğrum böyle, bu ilişki böyle olmalı gibi bir e, enerji çalıştırıyor. Orada yeni bir başlangıç, biraz böyle düşünülmeden, hiçbir şey engel olmadan yepyeni bir başlangıç isteği de var. Bu muhtemelen sizin taraftan geliyor. Siz zaten e, bilinçaltında gerçekten kapalısınız. Çok kapatmışsınız kendinizi başka ilişkiye, başka durumlara. E, resmen böyle kendinizi kapatmışsınız. Hayattan biraz nadasa çekmişsiniz. İlişkilerden özellikle çok uzak durduğunuz gözüküyor burada. Aynı zamanda Aziz şeyi de temsil eder. İlişkinin biraz daha böyle hani gelenekselci bir ilişki, ilişkinin adı konsun, nereye gittiği belli olsun, e, toplum tarafından kabul edilen bir ilişki formatında olsun diye bir istek de vardır burada ilişkide. Şimdi geçmişte büyücünün olması bu, evet, bu kişiyle siz birbirinizi gerçekten çok etkilemişsiniz. Güzel, olumlu bir e, iletişim sağlanmış vaktinde. Gerçekten birbirinize karşı böyle hani e, bazen derler ya çok büyülü bir anda çok güzel bir başlangıcı vardı. Yani ikimiz de birbirimizi gördük ve sevdiğimizi hissettik gibi biraz böyle e, romantik, biraz böyle şey büyülü ama diğer taraftan da ilişkinin e, hemen böyle görürsün ve birisini dersin ya ben zaten sanki seni tanıyorum, ben zaten senin enerjini biliyorum. Ha böyle çok iyi ve yakın hissedersin. Biraz öyle bir durumlar olmuş gibi sanki sizin aranızda. Şimdi burada e, görünen bir e, şey durumu var. Görülmek isteği var. Bazı şeylerin tamamlanma, bu ilişkiyi kurtarma ve burada e, başarma isteği var bu ilişkiyi. Yani bu ilişkiyi kurtarmak istiyor bence iki tarafta. Ee, ama bir bekleme süreci şu anda öyle gibi gözüküyor. Bir bekleme, bir plan yapma. Bak burada plan yapma, burada plan yapma. İki, e, bir plan. Çünkü böyle plansız bir hareket zaten edilmemeli burada. Burası zaten hani hayat sizi birazcık dediğim gibi buraya getirmiş. Şimdi burada da e, sizin elinizden gelen, yani burada hani e, cüzi, hani hangisi cüziydi? Şimdi bir kader var, bir de sizin hani böyle seçimlerinizle müdahale edebiliyorsunuz ya. Şimdi kader sizi buraya getirmiş. Sizin burada müdahale edebileceğiniz tek şey evet biraz farkında olmak ve plan yapmak. Ve siz de onu yapıyor gibi gözüküyorsunuz. Evet, burada sizin zaten geldiğiniz noktada sizin elinizden gelen tek şey akıllı olmak, mantıklı olmak, plan yapmak, biraz geri çekilmek, ne oluyor ne bitiyor'yu bir incelemek ve işte bu kadar. Yani sizin burada müdahaleniz bunu yapmak ve karşılıklı duyguyu birbirine göstermek. Yani duyguyu birbirinize göstermek planlı bir şekilde, evet duygu burada. Ben seni seviyorum, sen beni seviyorsun. Burada hani şey yapmamak lazım. Ee, buradaki plan yapmak bence şey de olabilir. Hani atıyorum bazı meseleleriniz var. Ee, onları çözmek için önce bir duyguyla bir bağlantı kurmak lazım. Çünkü sizin ilişkinizde duygu çok ağırlıklı. Özellikle bundan sonra da daha ağırlıklı olacak. Duygusal karşılıklı bir durum var. Eğer birbirinize karşılıklı duygularınızla eğer yaklaşırsanız o zaman dengeyi bulmanız, o zaman tekrar bir güzel bir başlangıca geçmeniz çok olası. Şu anda sizin yapacağınız tek şey, zaten çok büyük bir yıkım yok burada maşallah.
Sizin yapmanız gereken tek şey e, bir lokma böyle tepeden bakmak resme, neyin ne olduğunu güzelce analiz etmek ve oradan özellikle duyguları göstererek ilişkiye bundan sonra öyle yön vermek lazım gibi gözüküyor. Şimdi peki karşı taraf ne durumda sizinle ilgili, ilişkiyle ilgili? Aklınızdaki kişi sizinle ilişkiyle ilgili ne durumda? Geldi mi gene? Gel. Hmm, çok güzel güneş. Hoppa! Kim gelmiş? İki hafta oldu benim çiçim geleli. Değil mi kızım? Bak onda da güzel kartlar geliyor ha. <laughs> Ne bakıyorsun öyle? Hop. Hoppa. Bak nasıl uğurlu kartlar çekti kızım benim. Aferin. Aferin benim uğurlu kızıma. Şimdi bir kere aklınızdaki kişi kendince evet yeni bir başlangıç yapma isteği var ve içinde bir başlangıçta yapmış gibi. Sanki böyle tohumları ekmiş bekliyor. Ben yaptım, her şey hazır, çıkacak ve çok umutlu, yeni bir başlangıç için çok umutlu bekliyor. Evet, geçmişte, yakın geçmişte biraz böyle e, yanlış yapılmış. Tamam, yanlış yapmış, onun da farkında. Yani biraz e, böyle hakkınıza girmiş. Biraz canınızı acıtmış, kendi menfaatine davranışları yönlendirmiş. Okey, onun farkında ama bundan sonrasına baktığımızda artık onları yapmak gibi bir durumda öyle şeyi yok. Farkına varmış yaptığının yani. Ee, içten içe yani böyle temelde şey istiyor. Barışmak istiyor, düzeltmek istiyor bir şeyleri. Ondan sonra bunun için enerjisini de toplamış, yani böyle gerçekten bir atak bir enerjisi var. Tutkulu, böyle e, tuttuğunu koparan, hedefe kilitlenmiş bir şekilde güzel bir enerjisi de var. Zaten karar verme aşamasında ve karar verip e, bak burada da Joker var. Burada yeni başlangıç yapma isteği çok var bu kişi tarafından e, gelecek. Siz o kadar güzel geliyorsunuz ki onun gözünde. Onun gözünde sizin bir kere fiziksel güzelliğiniz, iyileştirici özelliğiniz falan iyice böyle tavan yapmış durumda. Yani e, Burada tutuklu kalmış bu. Gidemiyor bir yere. Yani burada ne ileri ne geri <laughs> gidemediği bir durum var ama artık e, şey yapmak istiyor, düzeltmek istiyor. Yani hep burada bak demin de o iki kule, burada da iki kule, e, terazide de şeyde de e, denge kartında da iki kule, hep karşılıklı seven e, iki kişinin duygusundan bahseden bir tema var bugüne kadar. Bak burada sağlam iki kule, orada ikisinde, orada. Hep böyle bir karşılıklı sevgi durumundan bahsediyor. Yani bu aralar inşallah sevgi, aşk böyle bir e, çıkışta, yani gerçekten bir e, oraya doğru gidiyor. Yani duyguların kabardığı bir döneme giriliyor, onu söyleyebilirim. Yani o sapkınıp kaldığı, hani ne ileri ne geri gidebildiği, belki de epeydir orada beklediği, böyle ne yaptığını anlayamadığınız durumdan artık e, gerçekten duygularını, bir şeyleri toplamaya ve sağlam ve iyi olan şeyleri düzeltmeye, ki bu sizinle olan karşılıklı sevgisi, onu düzeltmek için elinden geleni yapacak ve hızlı hızlı hareketlenmeler var. Çok hızlı hareketlenmeler var. Gerçekten böyle haber alırsınız, duyarsınız bir şeyler ve zaten öyle gözüküyor. Gerçekten hızlı hareketlenmeler var. Siz ona o kadar şifacı ve iyi geliyorsunuz ki e, kesinlikle yani e, size çok fazla çekildiği bir dönemde olduğunu söyleyebilirim. Duygusal olarak da çok çekiliyor. Ne yapıyorsun sen? Güzel yani, bence beğendim maşallah. Peki size nasıl etkileyecek bu? Siz nasılsınız? Siz nasıl bu durumla ilgili sizi nasıl etkileyecek bütün bunlar? Bak denge burada da geldi. Şimdi karşılıklı aşk ve onun böyle birbirine kaynaşmış iki sevgili var ama işte onu göstermeyen bir durum da var. Yani bak orada duygular hep bir geriye atılmış ama esasında çok güzel bir duyguyla başlanmış. Yani bu çok böyle e, bir aşıklar e, açılımı gibi söyleyeyim. Yani buradaki karakterler birbirini gerçekten seven, tamam zorluklar var bak, ayrılamamak var, kavuşamamak var, böyle arafta kalmalar var. Ama buradaki bu ikili bak yine aynı Joker. Ne kadar uyumlu geliyor maşallah. Ki bu da ilk başta gelmişti. Büyücü. Hı.
Şimdi sizin durumunuz evet, yani bak burada dediğim gibi duygular çok hakim. Evet gösterilmiyor belki ama çok güzel duyguyla başlamış bir... E, burada bir duygunun temeli kurulmuş bu ilişkide. Tamam, arada sorunlar çıkıyordur, belki ayrısınızdır, belki duygular gözükmüyordur, belki evet bazı şeyler yıkılmıştır, belki kırgınlıklar olmuştur ama burada geri dönülmez bir durum yok. Burada karşılıklı birbirini seven ama işte bir türlü bunu bir dengeye oturtamayan bir çiftten bahsediyor buradaki. Evet, sizin içinizde böyle bir kuruntular var, endişeler var, geçmişten gelen, e, olur mu olmaz mı, eskiden de bunları yaşadık, tekrar yaşar mıyız endişesi var. E, gösterir mi göstermez mi duygusunu, e, nasıl davranır konusunda endişeleriniz de var. Böyle siz biraz bir şeylerin artık olgunlaşmasını bekliyorsunuz. Yani duygusal teklifler, bak burada bir duygusal teklif, burada o duygusal teklifi siz görmüyorsunuz. Niye? Çünkü sizin geçmişten gelen bir takım içten, e, içsel bir şeyiniz var, kuruntunuz var bu konuyla, bu kişiyle ilgili. Çünkü niye? Evet, dengeyi sağlamakta zorluk çekilmiş. Zaman zaman bu duygularını göstermemiş. Zaman zaman geri geri kaçmış. Şimdi bak burada da geri kaçtığını söylüyor. Burada da bir şeyleri, var olan bir şeyleri çözmek yerine olumsuza odaklandığını, e, böyle hep sürüncemede bıraktığını söylüyor. Dolayısıyla şimdi siz oradan gerçek bir aksiyon görmeden, gerçek bir şey görmeden ufak duygusal bir şeyle kendinizi bir böyle aç, açığa çıkarmıyorsunuz. Ama ne zaman ki bu evet gerçekten böyle e, tutkuyla, ben yapacağım enerjisiyle iş bitirici, gerçek böyle hızlı ve hmm, ne derler, hani e, tutkulu güzel bir enerjiyle size geliyor. Heh, o zaman siz yeni başlangıca okey diyorsunuz. Ne zaman gerçek bir hareket görüyorsunuz. Yani ufak tefek işte e, duygusal gösteriler artık sizi ım, hareket ettirmiyor. Size gerçekten e, buradaki değnek kralındaki gibi bir ateş enerjisiyle e, tutkulu, istekli, ne istediğini bilen ve hedefe kilitlenip onu gidip alan, hani öyle ilişki için savaşan, sizi sevdiğini, duygularını, hareketlerini, her şeyini tam gösteren bir e, bir karakterle gelirse okeysiniz. O zaman siz e, Joker'le düşünmeden tekrar bir <laughs> ilişkiye girmeye hazır olabilirsiniz. Ama e, zaman zaman siz bazı şeylerin kaçtığını, bazı şeylerin istediğiniz gibi olmadığını düşünseniz de e, burada kötü bir durum yok. Bazen evet siz dediğim gibi görmüyorsunuz, kabul etmiyorsunuz, istediğiniz kadar olmuyor. Ama burada büyücüyle sizin istediğiniz evet tam dört dörtlük bir iletişim istiyorsunuz.
Dört dörtlük bir hareketlenme, dört dörtlük bir başlangıç istiyorsunuz. Bu kişi bir iki yaptığı zaman bu sizi biraz pek doyurmuyor ve kabul etmiyorsunuz. Dediğim gibi geçmişten gelen sütten ağzınız yanmış bir durumunuz var burada. Ama inşallah şimdi bir ilerikinde bakacağız. Bu kişi çünkü hep aktif enerjiyle geliyor. Sanki bir şeyleri düzeltme isteği var. Ki bence düzeltirse siz o zaman, çünkü Joker'le zaten gösterdiniz e, yeni bir başlangıcı okey olduğunuzu. Ee, dur bakalım şimdi bir de bakalım nasıl ilerleyecek bundan sonra. Ortak orada anlaşılır. Çiç çiç. Güzel kızım benim. Ay, kılıçlar çekiliyor ha. Kılıçlar fena çekiliyor. Kılıçlar çekiliyor. Ee, şimdi bir kere bir böyle ee, şey durumu var. Ben gerçek bir hareket istiyorum. Gerçek bir hareket istiyorum. Boş hayallerle artık karnım dok, tok, onu istemiyorum. Gerçekten güvenebileceğim, yol yürüyebileceğim, maddi manevi tamamlanmış bir ilişki, bir güven istiyorsunuz siz. Elle tutulur, gözle görülür bir ilişki istiyorsunuz. Bu ilişkinin tamamlanmaya gitmesini istiyorsunuz. Bu ilişkinin hatta evliliğe kadar gitmesini istiyorsunuz. Ama yaklaşan etkilerde ben size söyleyeyim. Sosyal medyada veya işte o evet, WhatsApp durumlarında falan, onlara bakıyorsunuz, öyle WhatsApp durumlarına öyle şeyler var ya. Şimdi öyle bir şeyde bir şey görecek. Ya bir bak, sosyal medyada bir şeyi görmek ve onun, ondan tetiklenerek çok hızlı bir şekilde hareketlenme var. Şimdi buradan sonrasında hani böyle daha öncekinde hep böyle minnoş minnoş kalpler, çiçekler, böceklerdi. Burada şimdi bir dellenen bir karşı taraf var. Ee, muhtemelen sosyal medyada bir şey görecek ve oradan bayağı dellenerek hızlı bir şekilde gelecek.
Şimdi öyle bir durum var. Ee, hızlı bir şekilde gelme durumu var. Böyle iki tarafında bence duyguları göstermediği, siz diyorsunuz ben onu istemem, o diyor ben onu istemem. İki tarafında biraz böyle alma verme dengesini kaçırdığı, duygusunu göstermediği ve e, birbirini yenme odaklı bir dönem, <laughs> bir şeye giriyorsunuz. Bak başta çok güzel minnoş love love böyle hep aşk aşk durumları var. Sonra böyle a, temelde ha, tamam aşk okey, bir de şimdi gerçek bir durumu bir bakalım. Önce duygu, sonra e, tamam duygu var o zaman hani elle tutulur gözle görülür bir şey olsun, ilişkinin adını koyalım durumu oluyor. Ondan sonra orada eğer bir değişme olmazsa, ki öyle gözüküyor, değişme olmazsa siz sanki bir şey koyacaksınız atıyorum sosyal medyaya falan. O ona bir delirecek. O öyle bir hızlı bir deli delilenip bir gelecek size gibi gözüküyor. O gördüğünden sonra. Ee, burada biraz denge kaçacak. Çünkü siz de kılıç çekiyorsunuz, o da kılıç çekiyor. İki tarafta biraz böyle e, kim kimi yenecek, e, biraz e, etik olmayan davranış. Yani birbirinizi kandıracaksınız. Şöyle kandıracaksınız burada. E, yenme üzerine. Yani siz belki bir şey yok ama onu evet sinirlendirdiğini bile bile bir şey koyacaksınız. Ve onunla işte yani aynı silahlarla savaşmak gibi bir durum var burada. Hani daha önce o belki sizi böyle gereksiz şeylerle kıskandırıyordu veya istediğiniz gibi şeyleri size e, sunmuyordu. Şimdi siz de öyle artık öyle karşı, ikinizin de enerjisi eşit yani onu demek istiyorum. Bir taraf bir tarafı kandırmıyor. İki taraf da okey diyorsunuz siz, madem sen artık böyle oynamak istiyorsun, tamam ben de oynayacağım diyerek siz de çekiyorsunuz kılıcı. Yani artık karşısında öyle masum okey <laughs> ağlayan sızlayandan ziyade senin doğruların bu mu? Benim de doğrularım bu. Yani iki tarafta biraz kazanma odaklı ama birbirini ezdirme, yani kendiniz de ezilmiyorsunuz. O da aynı savaş, aynı taktikler, aynı şekilde. Muhtemelen e, daha önce o size yaptıysa mesela, e, bir şey gördüyseniz sosyal medyada sinirlendiyseniz şimdi siz ona yapıyorsunuz mesela. Öyle bir durum olacak gibi gözüküyor. Yani dediğim gibi aynı enerjidesiniz. İkiniz de kazanma odaklı, ileriki dönemlerde biraz oraya doğru ilerliyor. Ee, bakalım neler olacak. Merak ettim. Sonra artık yarın. <laughs> Arkası yarın. İyi cumartesiler olsun. Güzel bir gün geçirin inşallah. Şahane şahane. Hava da güzel. Gezin tozun. Benim yerime de gezin tozun. Türkiye'de. Aa, ben de burada sizin yerinize gezip tozayım. <laughs> Ee, Pazar sabahı yine yedide görüşürüz her zamanki gibi. Hoşça kalın. Hadi bay.